Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte az malzemeli çok pratik kurabiye tarifi yapıyorum. Öncelikle malzemelerim: yarım paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pudra şekeri, iki buçuk su bardağı un. Malzemeleri saydığımıza göre yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle uygun bir kabın içerisine yağları alarak iyice karıştırıyorum. Yağları karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri de ilave ederek hızlıca hamurumu yoğurma aşamasına geçiyorum. Hamurumu yoğurdum. Hemen dokusunu sizlere gösteriyorum. Tamamen bu şekilde yumuşacık olacak arkadaşlar. Un kurabiyeleri çok katı olursa lezzetli olmaz. Hemen yapımına başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde parça kopararak yuvarlıyorum. Kurabiyenin şeklini verdikten sonra yağlı kağıt sarmış olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimi tepsiye yerleştirdim. Fırınım yüz yetmiş derecede ısındı. Şimdi pişirmek üzere fırınıma gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklı olduğu için burada saat veremiyoruz. Kontrol ederek pişirelim. Kurabiyelerin altını üstünü kontrol ederek pişirdim. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eliyorum. Pudra şekeriyle süsledikten sonra servis yapabilirsiniz. Hem az malzemeli hem kolay bir tarif, çayın kahvenin yanında gerçekten harika bir tarif oluyor. Tarifimi bana güvenerek yapabilirsiniz. Bir güzel videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.